Piyasalardaki bu hareketlenmede son dönemde gerek iç gerekse dış faktörlerin önemli rol oynadığını görüyoruz ciddi şekilde. Önce dış faktörlerden başlayacak olursak zaten son geçtiğimiz dönemde son 1-2 yılda özellikle aslında krizden sonra bildiğiniz gibi dünya ekonomisi, küresel ekonomi bir şekilde sağlıklı bir toparlanma sürecine tam olarak kavuşamadı. Daha doğrusu belli bölgelerde toparlanmalar var, belli bölgelerde yok. Parçalı ve dalgalı toparlanmalar şeklinde gidiyor. Böyle bir tam olarak sağlıklı profile kavuşamadığı bir konjonktürde dünya ekonomisinin endişeler, risklerin tırmanması da haliyle paniklere sebep oluyor. Son 1-2 yıllık süreçte Fed bunun en önde gelen örneğiydi. Fed süreci, ABD'nin faiz artırımına gidecek olması süreci, hala içinde bulunduğumuz süreç bunun en önemli motor güçlerindendi. Son geldiğimiz dönemde ise yaşadığımız gibi henüz yeni yaşadık Çin'den gelen haberlerin dünya piyasalarını bir şekilde paniğe soktuğunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla dış açıdan baktığımızda, dış piyasalar açısından baktığımızda Çin ile birlikte Fed süreciyle başlayan ve Çin'in yavaşlamasıyla ilgili oluşan paniğin aynı zamanda gelişmekte olan ülke piyasalarına bir şekilde yansıması, oradaki dış olumsuzlukların yansıması şeklinde, Türkiye'ye yansıması şeklinde. İçeriye baktığımızda da seçim sonrası dönemde içerideki risklerin de bir şekilde artış gösterdiğini görüyoruz. Bunların iki ayağı var. Bir tanesi siyasi belirsizlik, istikrara dair, ikincisi de acıyla yaşadığımız terör olayları, güven sorunu. Dolayısıyla ben bunu üç ayakta özetliyorum. Piyasalardaki gelişmeleri, birincisi dış piyasalardaki gelişmeler, dalgalanmalar, ikincisi siyasi istikrarsızlık ortamı, üçüncüsü de terör ortamı. Bunların hepsi bir araya geldiğinde kurda, döviz kurunda, altında, borsada, çeşitli göstergelerde dalgalanmalara, sıçramalara şahit oluyoruz. Son haftalarda yaşadıklarımızı bu şekilde özetleyebiliriz.
Peki spekülatif hareketler gözlemliyor musunuz? Özellikle koalisyon görüşmeleri yapılırken mesela AK Parti ile CHP'nin liderler bazında yaptığı son görüşmenin hemen ertesinde veya akşamında çok ani çıkışlar gözlemledik. Bu anlamda katılır mısınız bu görüşüne?
Tabii tepkisel davranışlar olduğunu görüyoruz. İşte koalisyon süreci sürerken burada bir beklenti dolayısıyla bir sakinlik dönemi olmuştu nispeten, ama koalisyondan olumsuz sonuç çıkması ve erken seçim sürecine sürüklenmemiz bir şekilde olumsuzluklar getirdi. Fakat burada önemli olan bence erken seçime gideceğimiz süreçte maliyetleri bir şekilde en minimumda tutabilmek ve kırılganlıkları en minimum seviyede tutabilmek önemli olacak diye düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki süreçte az önce bahsettik, FED süreci halen devam ediyor ve hızla yaklaşmakta. Bunun gelişmekte olan ekonomilere negatif etkisini sürdüğü, hassasiyetin arttığı şu dönemde ayrıca Türkiye'nin kredi derecelendirme kuruluşları tarafından notlandırma takviminin yaklaştığı, önümüzdeki aylarda artacağı bir süreçte yeni hükümete giden yolda, yeni seçime giden yolda bir şekilde istikrarın en iyi şekilde korunması, evet henüz bir netlik yok ama bu geçiş döneminin en az maliyetli atlatılması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden işte söylemlerden politika duruşlarına kadar hepsinin çok önemli faktörler olacağına inanıyorum.
Peki piyasalar koalisyon hükümetini ekonomik anlamda daha mı olumlu algılıyorlar ki tedirgin oluyorlar?
Şöyle, tedirginlikten ziyade şu anda bence bakılması gereken durum. Peki koalisyon olmadı. Bundan sonra peki yeni seçimde farklı bir sonuç ortaya çıkacak mı?
En büyük etken belirsizlik.
Evet, belirsizlik. Yani koalisyon görüşmeleri sürerken ki o bekleme nispeten daha sakin olan bir ortam bir umuttu. İstikrara doğru adım atılacak bir umuttu.
Evet.
Ama bundan sonraki süreçte tabii ki tek parti hükümeti çıkarsa burada istikrarın daha güçlü olabileceğini ve orta vadeye daha olumlu yansımaları da olabilir.
Evet.
Ama koalisyon çıkarsa sandıktan burada da önemli olan bir an önce partilerin, ilgili tarafların bir araya gelerek seri bir şekilde istikrarı o formülle veya bu formülle, en sağlıklı olan formülle oluşturmalarıdır diye düşünüyorum. Tek parti mi, koalisyon mu diye soracak olursak tabii geçmiş dönemki tecrübelerimizde koalisyon dönemleri ve tek parti dönemlerini kıyasladığımızda ekonomik performans anlamında istikrarın ve bunun politikalara hızlı yansıması anlamında tek parti dönemlerinde daha iyi bir performans görüyoruz. Geçmiş dönemdeki çıktılar bunu gösteriyor. O yüzden önemli olacak olan öncelikle istikrarın bir şekilde tesis edilmesi, ikincisi de bu oluşturulacak güven ortamında en iyi şekilde en reformist politikalarla devam edilmesi olacak.
Peki ilerleyen dakikalarda seçimle ekonomi arasındaki bağlantıyı biraz daha detaylandırarak konuşabiliriz ama para piyasalarıyla ilgili bölümde merak ettiğim konulardan birisi de şu.
Peki.
Euro ile dolar neredeyse eşitlenmek üzereydi. Ama son zamanlarda baktığımızda Euro'nun değer kazandığını görüyoruz.
Evet.
Bunun sebebi ne?
Şimdi Euro son günlerde yukarı doğru bir hareket izliyor. Çünkü bildiğiniz gibi Fed sürecinin hassasiyet kazanması aslında Eylül'de bir faiz artışı, ABD'de faiz artışı geleceği beklentisini kuvvetlendirmişti. Belli başlı görüşler bu yöndeydi. Tam bir mutabakat sağlanamasa da. Fakat hem ABD'den gelen veriler ki orada bildiğiniz gibi hem istihdama bakıyor Fed bu karar verirken hem de enflasyona bakıyor. İstihdam fena değil, istihdam, iş gücü piyasası fena değil toparlanma, ancak enflasyonda istedikleri toparlanmayı bir türlü gerçekleştiremediler. Bu da orta vadede acaba hedeflerimize ulaşır mıyız sorusunu öne çıkarıyor. Şimdi dolayısıyla hem ABD içindeki verilerin bir türlü tatmin edememesi Fed'in içindeki tarafları hem de aynı zamanda dışarıdaki gelişmeler, özellikle Çin bağlamındaki gelişmeler bir şekilde Eylül faiz artışının acaba öteleneceği mi sorusunu da gündeme getirmiş oldu. Çünkü bence Çin'in şu son yaptığı devalüasyon ve onunla ilgili dalgalanmalar bence Fed'in bir şekilde bir süre daha küresel piyasaları izlemesi gerektiğini ortaya koyuyor. Çünkü Çin'de yaşanan yavaşlamalar ve benzeri etkiler küresel bir etki yaratacağı için burada deflasyona da sebep olur ki enflasyonu yükseltmeye çalışıyor. Aynı zamanda doların güçlenmesine sebep olacak ki güçlü dolarda bir şekilde ABD'nin toparlanmasını olumsuz etkileyebilir ihracat bağlamında özellikle. Bağlayacak olursak da şimdi Eylül değil de daha ötesinde bir faiz artışı gelir mi beklentisi bir şekilde Euro'ya doğru bir kanalize edilmesini sağladı bazı.
Evet. O yüzden.